Ricky Zoom.
Rüzgarlı burunda sorun var.
Herkes bir anda sakın üçlü takla atma. Rüzgarda tehlikeli olur. Canın yanar dedi. Ama ben yine de attım tabii. Ve çok canım yandı. O yüzden bir daha asla yapmam. Asla.
Hı? Hı? Loop, sen iyi misin?
Az önce şu tümseye çarptım. Sen de gördün mü?
Tümsek neredeymiş? Evet, şimdi gördüm. Tamamdır. Sağ ol Loop.
Az önce ne yaptı anlamadım. Ama çok güzel hareketti.
Merhaba Scootio, ne yapıyorsun?
Wayford'daki bütün tümsek ve çukurları kaydediyorum. Sonra bunları GPS'e yükleyeceğim. Böylece kimse kaza yapmayacak. Çok eğlenceli.
Hey, biz de yardım edebiliriz.
Hem eğlenceliyiz hem de işe yararız.
Hayır, gerek yok. Tümsek tarayıcılı bir GPS'im var. Ve bir de dijital pusulam. Son teknoloji. Yani sizler takılın işte.
Aa, peki.
Sonra görüşürüz. Daha bakmam gereken birkaç sokak var.
Tamam, görüşürüz. Sanırım.
Çok tuhaf. Uygulamalarımın hepsi bozuldu. GPS, şu an neredeyim?
Şu an dondurmacıdasınız. Leziz dondurmanın tadını çıkarın.
Dondurma mı? Nerede?
Şehrin karşı yakasında.
GPS'im yolunu şaşırdı. Halbuki onun işi yolunu şaşıranlara yardımcı olmaktır. Of, tabletime ne oldu böyle? Çeken bir yer bulmam lazım. Ah, hayır. Oh, oh. Tabletimin çalışması için bir uydu anteninden sinyal alması lazım ama bulamıyorum. Hadi çalış, çalış. Rüzgar yüzünden olmalı.
Uydu anteni nerede var?
Rüzgarlı burunda.
Aa, Wilford'un en yüksek tepesinde mi?
Aa, hava çok rüzgarlı. Oraya çıkamayız. Diğer sokağa geçip orada sinyal bulmaya çalışayım. Hadi tabletim, lütfen çalış. Sana çok ihtiyacım var. Of.
Hadi ama lütfen.
İşe bak. Scootio gerçekten çok üzüldü.
Hava rüzgarlıysa ne olmuş yani? Gidip uydu antenini kontrol edelim. Belki Scootio'nun cihazlarını yeniden çalıştırırız. Hadi gidelim.
Orası ne kadar yüksek biliyorsunuz değil mi? Kısacası çok çok yüksek. Çocuklar!
Oo, oo.
Burası gerçekten çok rüzgarlıymış. Buranın adı Rüzgarlı Burun. Çünkü çok rüzgarlı. Ha, tamam şimdi anladım.
Hadi neredeyse geldik.
Ne zaman gerilsem takırdamaya başlarım.
Yoksa sen yüksekten mi korkuyorsun DJ?
Hayır, nereden çıkardın? Sadece yüksekten düşmekten korkuyorum, hepsi bu.
Gel, çok kolay. Aşağı bakma yeter.
Tamam, aşağı bakmıyorum. Hala senin arkanda mıyım Ricky? Neredesin?
Aa. GPS, şu an neredeyim?
Şu an denizin derinliklerindesiniz. Can simidi gönderiliyor.
Of, burada deniz yok ki. Eskisinden de beter bir hal aldın.
Memur Bunker'dan polis merkezine. Merkez, beni duyuyor musun? Ben Memur Bunker. Kimse yok mu?
Memur Bunker.
Ah, seni duyuyorum. Ben Memur Bunker. Scootio, sen misin?
Memur Bunker, ben arkanızdayım.
Ne? Evet Scootio. Sen neden o can simidini taktın? Burada deniz yok ki.
Telsiziniz çalışmıyor mu?
Hayır, çalışmıyor. Bir türlü sinyal alamıyorum.
Rüzgarlı burun. Gerçekten de çok rüzgarlı bir yer.
Bu duvar sağlam mı değil mi diye bakıyorum da. Güzel duvar, cici duvar.
Bakın, Scootio'nun tableti bu yüzden çalışmıyormuş. Çanak antenlerin hepsi bozulmuş.
Evet, hepsi sallanıyor.
Yukarı çıkıp sorunun ne olduğunu bulmamız gerek.
Giriş kapanmış. Bu şekilde çıkmamız kolay olmayacak.
Hem çok yüksek bir kule hem de rüzgardan sallanıyor.
Süper kanca fırla! Vinç çalış!
Oo, beni de bekle. Süper iticiler çalışın.
Aa. <laughs> Sinyal olmadan da çalışmanıza çok sevindim. En azından çalışan bir şey var.
Aa, imdat! Dur, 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 dur. Dur artık, ne oluyor sana?
Bu da büyük antenden sinyal alamıyormuş. Rüzgar olsun ya da olmasın. Gidip kontrol etmek zorundayım. GPS, buradan rüzgarlı burna nasıl gidilir?
Şu an çöldesiniz. Güneş gözlüğü gönderiliyor.
Aa, bu hiç yardımcı olmuyor. Ne yapıp edip rüzgarlı burna kendim gideceğim.
Bak şuradaki kontrol kutusu. Çanak anten bu yüzden çalışmıyormuş. Ama bunu nasıl onaracağımı bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ha, ben onun ne olduğunu bile bilmiyorum. Belki de duman makinesi gibi bir şeydir. Ona benziyor.
Hey DJ baksana. Korktuğunu biliyorum. Ama bize yardım etmen mümkün mü? Söz veriyorum. Hiçbir şey olmayacak.
Aa, aa. Aa! Arkadaşlar bir fikrim var. O anteni öylece bozuk bırakın. Hem kimin çanak antene ihtiyacı var ki?
Scootio'nun var. Unuttun mu?
Aa evet, onun var. Peki çek beni. Aa, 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 aa.
Oo, tamam, tuttum seni.
Evet.
Müthiş bir uçuş oldu.
Teşekkürler Ricky.
Bunu onarabilir misin DJ?
Bilmem, denerim. Hay aksi, çok yüksekte.
Siz de mi buradaydınız? Ne yapıyorsunuz orada?
Uydu antenini kontrol etmeye geldik. Senin tabletin çalışsın diye.
Ama kontrol kutusu bozulmuş ve ona ulaşamıyoruz.
Ya da havai fişekmiş gibi yapıyor.
Aa, dostlarım, buraya sırf benim için mi geldiniz? DJ, sen yüksekten korkmuyor muydun?
Hayır. Evet.
<laughs> Benim arkadaşlarım bir numara. Minik robotlarım kutuyu onarabilir. Scoot Bob'lar onarın.
Oo. Oo, süper kanca fırla. Yakaladım seni minik robot. Başardılar akıllı ufaklıklar. Yaşasın.
GPS, şu an neredeyim?
Şu an rüzgarlı burundasınız.
Artık şaşırmıyor. Çanak anten çalışıyor.
Harika.
Fantastik.
Şu an Maxwell'in garajındasınız.
<laughs> Her şey çok iyi çalışıyor. Harika bir iş başardınız dostlarım.
Yaşasın.
Bu arada Wilford'un en yüksek noktasında olmak da biraz heyecan verici.
Hadi o zaman tekrar çıkalım.
Dostlar arkalarında motor bırakmaz ya da tepede. <laughs>